Herkese yeni bir videodan günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz yine bir cumartesi günü yollardayız. Bir aydır dişçiye gitmiyorduk. Bu hafta artık gidelim dedik ama bu sefer de randevuya geç kalacağız. 3'teydi randevumuz. Şu an saat kaç? 14.50. 10 dakikamız var. Ama bizim bir saatlik yolumuz var. Felaket trafik var. Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Şimdi gidiyoruz bakalım. Büyük ihtimal yetişemeyeceğiz. Ne yapacağız aşkım? İptal mi edeceğiz şimdi? Ne yapacağız? Ben anlamadım.
Bilmiyorum ya sen gireceksin, ben girmeyeceğim.
Sen gir ya. Ben zaten çok meraklı değilim. Aramamız gerekiyor mu? Onu da bilmiyorum ki. Gerekiyor ya. Arayayım. Öyle. Yollarda işte gitmeye çalışıyoruz bakalım. Arkadaşlar aradım şimdi. 4.30-5 gibi bir hastaları varmış. O yüzden sadece birimizi alabilecek yetişemeyeceğimiz için. Büyük ihtimal Serdar girecek. Büyük ihtimal değil, %99 Serdar girecek. Allah'ım yarabbim, yolun ortasında neler neler yapıyorlar. Öyle. Şimdi gidiyoruz.
Telefon çalıyor.
Cumartesi günü
Efendim?
bu kadar trafik olması normal mi? Hafta sonu.
Havanın güzelliği.
Normalde hafta sonu bu kadar trafik olmaz ama şu an şaşırtıcı bir şekilde tam bir saat veriyor.
Hava güzel diye herkes atmış.
Yani normalde 15 en fazla 20 dakikaya orada oluyorduk. Öyle. Biz eve geldik. Annemlere geldik daha doğrusu. Dişçiye uğradık. Diğer hastalar geldiği için hani bizi böyle bir araya sıkıştıracak gibi muhabbet oldu. Biz dedik hani olursa eğer haftaya gelelim dedik, artık bu hafta olmadı. Ben pazartesi geleceğim. Serdar da cumartesi günü gelecek. Öyle. Bu hafta nasip olmadı. Zaten çok da gelesim yoktu açıkçası. Öyle şimdi çay içiyoruz. Daha sonrasında şeye çıkacağız. Sahile çıkacağız. Öyle.
Astrolistlerin en sonunda.
Geldik sahile. Ama hava serinmiş bayağı, üşüdüm. Değil mi?
Evet, hava serinmiş.
Vallahi ben de çok dondum. Şu an sevmeyi çok istiyorum ama korkuyorum.
Gel. Gel.
<laughs> Annem biraz korkuyor.
<laughs>
Güneş var ama
Biraz mor, biraz kahverengi. Niye mora boyadın ki?
böyle değil, hiç geçemiyorduk. Güzel olmuş. Şimdi şurası kesin şey mi oluyor? Plaj mı?
Hmm.
Çok da temiz ya su.
Kötü yani.
Bilerek mi havalanmıyor, havalanamıyor mu anlamadım.
Bilerek havalanmıyor galiba.
Ha, köpekler de peşinde. Döner herhalde.
Geldiğimizde sandalye
Aynen dönüyor.
Bilerek havalanmıyor.
Köpeklerle oynuyor bence.
Var.
Yani.
Ha, çok zevkli duruyor.
Acaba uzaktan kumandalı mı? Yoksa şuradan birisi mi oynatıyor onu?
Sahil tıklım tıklım. Arkadaşlar bir kahve içelim dedik de şöyle bir yerde ama çok dolu ya. Her yer full. Ha şimdi şöyle gözün içeride olsun da.
Ben boş yer gördüm.
Gördün mü?
Bak orada da boş yer var açıkta.
Aa evet, güzel orası, gidelim mi? Karar veremedik ne içeceğimizi.
Var mı sütlü Türk kahvesi?
Frambuazlı sıcak beyaz çikolata.
Ay nefret ediyorum beyaz çikolatadan.
Beyaz çikolatayı hiç sevmem. Ben de hiç sevmem.
Şu Türk kahvesinde şey var mı?
Türk kahvesi nerede?
Sütlü.
Bak menengiç de var. Sütlü americano falan var.
Kucakla götür eve.
Nerede o?
Orada.
Aa, gidiyor, içeri gidiyor.
İyi.
Arkadaşlar akşama normalde balık yapacaktık ama tekrardan ciğer yapıyoruz. Canımız yine ciğer istedi. Maydanoz. Ne kadarmış maydanoz? 3,5 iyi. Düşmüş birazcık. 5'ti. İyi mi bu? Bence iyi.
Soğan alacağız.
Soğan alacağız.
Patates alacağım. Onlar hep ikili.
Yeter mi? Yeter mi? Beğenmedim.
Yarın sabah falan ister misin? Bilemedim, bilemedim.
Bayağı bir aldım. Bak bakayım.
Mutluyum işte.
Bu daha iyi bence ya, bunu alalım.
Yani.
Biraz hamur.
Başka
Başka bir şey yok.
içecek alalım. Kola mola bir şey.
Aynen.
Ne? Normal yapalım.
Normal. Aynen. Zero çok tatlı oluyor.
Başka?
Herkese ikinci günden selam arkadaşlar. Biz eve doğru yola çıktık. Şimdi yol üzerinde şey gördük. Böyle kermes gibi işte doğal ürünler satan bir yer. Şimdi bir oraya uğrayacağız bakalım. Belki bir şeyler buluruz. Çok güzelsiniz.
Pis kokuyor ya.
Hı, yani aşkım. Kasap bir kangal 60 liraymış.
Çok da orijinal. Doğal olduğunu sanmıyorum.
Sen kaymak seviyorsun. Kaymak alalım bulursak.
Doğal olduğunu sanmıyorum zaten.
Niye?
Çocuklar hiç doğal değil.
Tereyağı bana pahalı geldi ya. Çok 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 azdı o. Değil mi?
Bence de.
Aşkım bal da var. Aa şey bizim bakkalın sattığı baldan.
Kaç para sor bakalım.
Ne kadar sor bakayım, bak aynı bal. Ne kadar böyle? Ne kadar bu şekilde?
Böyle şekilde satıyoruz efendim. Kilosu 180 lira.
Kilosu 180 lira.
İkram edebiliriz, tadına bakabiliriz.
Kavanozlar ne kadar?
100 lira öyle.
Bizim bakalım da.
Tadına bakabilirsiniz.
Yok, teşekkürler.
Böyleyiz. Şu şekildeyiz.
Organik olanıdır hocam. Şeker hastası günü rahatla etiketli bir baldır. Kendi üretimini yapıp Siirt var. Günde çiçek vermektedir.
Ne zamana kadar burası açık?
Bu akşam son hocam.
Bu akşam son.
Evet.
Çok uzun zamandır açık. Bugüne mi son? <laughs>
Baklava ikram edelim.
Yok, teşekkürler. Çok teşekkür.
Hayır. Çok pahalı ve çok fazla şey yok ya. Tezgah yok. Bir de aşırı pahalı yani. Bilmiyorum. Zaten böyle yerler genelde pahalı olur. Ucuz olmaz biliyordum ama bu kadar da beklemiyordum açıkçası. Şimdi eve doğru geçiyoruz. Dün akşam arkadaşlar çok bir şey çekemedim çünkü dün balık yapacaktık normal şartlarda. Fakat annemin de canı, benim de canım şey istedi. Ciğer istedi tekrardan. Yani geçen haftanın tekrarı gibi bir şeydi. Bu hafta da şey yedik. Ciğer yedik ama artık yani bıkana kadar yedik. Daha da yiyeceğimizi sanmıyorum çok uzun bir süre. Öyle. Şimdi de eve doğru gidiyoruz.
Eve geldik arkadaşlar. Evden çıkarken makinede çamaşır vardı. Beyazlar yıkanıyordu. Geldik, hala açık bir şekilde duruyor. Şimdi tekrardan durulama yaptırıyorum. Öyle gelirken de BİM'e uğradık. Bir şeyler aldık. Göstereyim size onları. Böyle bir adet ekmek aldık. Şöyle bir tane fındık aldım. İlk defa deneyeceğim tuzlu fındık. Ya tuzlu fındık daha önceden denedim de BİM'inkini hiç denemedim. Hatta ilk defa gördüm galiba, yeni gelmiş bu, emin değilim. Böyle bir tane sosis aldık. Bir adet damla çikolata. Damla çikolata ve sosis de BİM'in üzerinde tanımıyorum. Bilmiyorum, çok seviyorum ben. Şöyle bir adet salatalık turşusu. Serdar bir adet yer fıstığı almış. Şöyle bir tane denemek için BİM'in Halley'ini aldık. 2 adet de hazır mantı. Böyle 2-3 tane şey aldık işte, çok bir şey almadık. Acil ihtiyaçlar.